Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tatlı vlogu ile beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün bir tatlımız var, onu tadacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada pastamız var. E, frambuazlı. Yanında da KitKat var. Ben bunu bıçakla dilimledim. Bu arada dışarıdan tabanca sesleri geliyor çünkü e, manyak. E, bir de yanında da kolamız var. Şöyle göstereyim. Pepsi kullanıyorum. Ee, tadalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, pastamızı tadıyoruz. Önce şuradan bir dilim kesiyorum. Görüyorsunuz. Çileği de var önünde. Yanında KitKat'ı tadıyorum. Gerçekten güzel. Şimdi kolayı da içeceğim. Evet. Ee, bir de özel bir yöntem var. Onu size gösterip hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi pasta bayağı bir dağıldı. Kusura bakmayın. Arasına KitKat'ı koymaya çalıştım. Elimle dikkat ettim yeterince. Anlaşılan e, ta devrilecek sanırım. E, yok devrilmedi. Görüyorsunuz KitKat'lar şu tarafta. Galiba devrilecek. Devrilmiyor. Evet. Yamuk kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi yiyelim. Ha. Evet, devrilmeye başlıyor yavaştan. Vallahi devrilecek, devriliyor. Evet, devrildi. Neyse arkadaşlar, pasta dağıldı ne <laughs> artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer bundan daha fazla böyle yöntemler bulmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.